Merhaba Terazi Burcu ve özellikle de yükselen burcu Terazi olanlar, Eylül iki bin yirmi ikinin gökyüzü gündemini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak için Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Eylül ayına. beş Eylül'de Venüs'ün Başak Burcu transiti ile bu aya başlıyoruz. Sizin on ikinci evinizde gerçekleşiyor olacak bu transit. Venüs çok kapalı bir noktanız olan on ikinci evde aslında biraz içsel huzurunuzu dengelemek, kendi inzivai alanlarınızda mutluluğu yakalamak adına bir etki sunacaktır. Özellikle uyku kaliteniz çok bozuksa ya da böyle evimde iç, içsel huzurum çok yerinde değil diyorsanız, evimde huzurum çok azaldı, her şey yolundayken nedense hep bir huzursuzluk içerisindeyim diyorsanız, işte Venüs burada sizi çok rahatlatacaktır. İçsel huzurunuzu daha dengeli, daha dingin, özellikle daha ılımlı, daha şeffaf bir bakış açısı sunacaktır. Uyku kaliteniz bozuksa işte bu dönem daha böyle keyifli, daha kaliteli bir uyku da yine muhtemel gözüküyor. Burası böyle gizli düşmanlardır, perde arkası olaylardır. Hayatınızda bununla bağlantılı konular sizi çok güdüsel olarak çok negatif hissettirdiyse ya da sürekli böyle korkular, kompleksler, tedirginlikle iç içe bir hayatınız olduysa, bu dönem Venüs'ün buradaki konumu aslında sizi içsel huzurunuzda korkular, kompleksler yeşerten konuların adeta birer birer böyle yok olduğunu gözlemleyeceğiniz bir etki alanı oluşturuyor. O yüzden kendi içsel huzurunuzun yerinde olacağı, daha dingin bir hal alacağı bir transit Venüs'ün buradaki konumlanmış olması. Ve böyle inzivai alanlarda araştırmalar yapmak, kendi içsel huzurunuzu böyle olumlamalar ya da pozitif düşünce gibi, örneğin bir yogaya başlamak da olabilir. Hani kendinizi iyi hissedecek bir takım girişimler içerisinde olacaksınız ve adeta daha odak noktanız ruhsal dünyanız ve daha içsel huzurunuz olarak gözüküyor. Biraz buraya bir yolculuk açıkçası gözüküyor. Ki sizin zaten yöneticiniz olduğu için e, Venüs sizi bu biraz daha yoğun etkileyecektir. Yani adeta kendi ruhsal e, dünyanıza bir yolculukmuş gibi düşünebilirsiniz. Venüs burada bir de evli bireyler için eşinizin iş hayatıyla bağlantılı pürüzleri eğer olduysa buraya çok rahat enerji akışı sunacaktır. İş ortamı, iş yükü ya da sağlığıyla bağlantılı konularda güzel gelişmeleri gösteriyor. Daha sağlıklı olacağı bir takım hani sonuçlar elde ediyor olabilir. Ya da e, hali hazırda mevcut bir tedavi metodu var ise burada güzel sonuçlar yine e, muhtemel. Ya da iş hayatında bir takım, bir takım kaotik durumlarla uğraştı ise iş ortamı, iş arkadaşlıklarıyla ilintili konularda güzel etkiler sunuyor. Venüs geldi evin konularını rahatlatır. Bu dönem sizin ruhsal dünyanızın daha rahat, daha dingin, korkularınızın daha minimalize olacağı, evli bireyler için eşinizin iş hayatı, sağlığıyla bağlantılı konularda güzel gelişmelere gebe bir transiti gösteriyor. on Eylül'e geldiğimizde Merkür sizin burcunuzda geri hareketli olacak. sekiz derecede gerçekleşecek bu geri hareket ve Merkür biraz sizi daha yoğun etkileyecek haliyle bu geri hareketiyle. Çünkü birinci evinizde doğrudan hayatınızın odak noktasında bir retro hareket söz konusu.
Bu retro ne yapabilir diye baktığımızda özellikle geçmişle bağlantılı konuları çok daha yoğun getirecektir. Geçmiş bir iş görüşmesi, işle bağlantılı konu olduysa bu tekrardan önünüze geliyor olabilir. Geçmiş bir gönül ilişkisi eğer hala böyle bir şekilde içinizde daha var ise bu tekrardan yine önünüze geliyor olabilir. Adeta geçmişi bugün de yaşayacağınız bir etkiyi sunuyor bu geri hareket. Fazlaca geçmişle bağlantılı konular ya da geçmişte yapmanız gereken iş yükümlülüklerinizi sürekli hasır altı yaptıysanız, örneğin iş bölümünde, hani iş ortamındaki iş arkadaşlarınızla size düşen iş payını sürekli ertelediyseniz burada artık bir gerginlik oluşuyor ve tekrardan hani o işlerin üzerinden geçmek zorunda kalıyor olabilirsiniz. Burada biraz iletişimsel problemlere açık bir döngüyü gösteriyor. Yanlış ifade etme, yanlış beyanlarla bağlantılı sorunlar yaşayabilirsiniz. Bu dönem hani Merkür geri harekette ne yapılabilir diye baktığımızda bir şeyleri araştırmak, öğrenmek, daha içimize dönmektir ki Venüs zaten on ikinci evimize biraz ruhsal dünyana dön, kendi içine bir yolculuk yap diyor. Siz de bu dönemi böyle daha kendinizi dinleyerek, kendi potansiyellerinizi belki ileriki döngüde aktive etmek adına neler yapabileceğinizi araştırarak geçirebilirsiniz. En önemlisi de Merkür burada böyle zihin çok geçmişte kalır, fazla içe dönük bir ruh hali olabilir. Geçmişte yaşanmışlıklar fazlaca gün, gündeminizde olabilir ya da buradan sürekli haberler geliyor olabilir e, olarak gözüküyor. Ve Merkür burada e, aslında bu geri hareketiyle sizin burada şöyle bir e, düzenleme yapmanız gerektiğini, hayatınıza bir çeki düzen vermeniz gerektiği konusunda da bir etki oluşturuyor. Bu çeki düzeni ilk olarak kendi ruhsal dünyanızı dinginleyerek, daha içsel huzurunuzu, daha motivasyonunuzu artırarak başlamanız gerektiğini de yine söylüyor. on Eylül'de bugün yine Merkür'ün retro harekete başladığı gün Balık burcunun on yedi derecesinde bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay çok önemli çünkü sizin iş hayatıyla bağlantılı bir noktanızı aktive ediyor olacak. Mevcut bir işinizde artık gündem tamamen tamamlanıyor, hallediliyor olabilir. Bir işte artık hani iş sona geliyor olabilir, bir işinizin yükümlülüğü bitiyor olabilir ya da bir işten ayrılmak da söz konusu olabilir. Ama işle bağlantılı, sizin sorumluluğunuz altında olan bir konunun da neticelenme ihtimalinin yoğun olduğu, hani bir proje tamamlanıyor olabilir, bir tez bitiyor olabilir. E, işle bağlantılı aynı iş bölümünü yaptığınız arkadaşlardan bir işten ayrılıyor olabilir. Hani iş ortamında şöyle bir e, neticelenen dönüm noktası içerikli bir dolunayı gösteriyor. on yedi derecede de e, gerçekleşecek bu dolunay. Bunun derecesi Purva Bhadrapada Nakşatrası'na denk gelen bir derece. Burada biraz e, aşırılıklar söz konusu olabilir. Örneğin işle bağlantılı bir konuda e, bir dönüm noktası hani var diyorum ya, burada örneğin biraz e, gerginlik tırmanıyor. Çok sert bir doğada, biraz böyle kararlı bir yapıda yaptığınız e, bir iletişimsel sorun Bu iletişimsel sorunun akabinde örneğin işten ayrılıyor olabilirsiniz. Ya da mevcut işinizde e, sorumluluğunuzun bir tanesi gidiyor olabilir. Hani o sorumluluğu almak istemiyor. Bunu çok katı, biraz aşırılıklara kaçarak ifade ediyor olabilirsiniz. Ama her halükarda hani işle bağlantılı, e, günlük düzeninizdir, günlük rutinlerinizde bir konuyu artık tamamladığınızı gösteriyor. Örneğin bir ilaçla hani bir tedavi metodundaysanız hani bu ilaç artık bitiyor, e, tedaviniz tamamlanıyor da olabilir e, olarak gözüküyor. Beslenme alışkanlıkları ya da sporla bağlantılı, günlük rutin düzeninizle bağlantılı konularda bir düzenleme ihtiyacı ve bunun da artık sonucunu sonucuna varacağınız bir dolunay enerjisi on Eylül'deki Balık burcundaki bu dolunay. yirmi üç Eylül'e geldiğimizde Güneş sizin burcunuza geçecek, Terazi burcuna adeta parlıyor olacaksınız. Ve burada yirmi altı Eylül'de de bir yeni ay gerçekleşecek Terazi burcunun iki derecesinde. Bu yeni ay sizin hayatla bağlantılı hangi gündem, mücadele, istek ve arzunun içerisindeyseniz işte bu konuyla ilgili bir yenilik yapacağınızı gösteriyor. Ancak Merkür'ün retro olduğunu unutmayın derim. Burada her ne yenilik yapacaksanız yeniliği tam hayatıma getireyim, hani tam hayatımla bütünleştireyim derken sürekli engeller, pürüzler, problemlerle uğraşıyor olabilirsiniz. Burada ister istemez bir gecikme söz konusu olabilir. Ya da burada bir şeyler yanlış anlaşılıyor, yanlış ifade ediyor ve bundan kaynaklı tekrardan üzerinden geçmek zorunda kalıyor olabilirsiniz. Ama her halükarda mevcut mücadeleniz, hayatla ilgili hangi konunun arifesinde iseniz, burada bir yenilik arzusu içerisinde iseniz işte bu yenilik yirmi altı Eylül'de geliyor olacak. Bunun derecesi Uttara Falguni Nakşatrası'na denk geliyor. Çok böyle başarılı, cömert, sözünün eri olmaktır. Hani kişi burada örneğin bir kendine ve hayatına bir söz verdiği bir durum var ise bu gerçekleşiyor. Bu yeniliği hayatına taşıyor olma olasılığı da yüksek gözüküyor. Burada Merkür Retro diyorum ya, hani Merkür geri harekette bir şeyleri araştırmak, detaylarını öğrenmek adına iyidir. Ancak harekete geçmek adına özellikle iki üç Ekim'i beklemenizi öneririm. Çünkü Ekim ayı daha hani güzel enerjilerle dolu. yirmi dokuz Eylül'de Venüs de sizin burcunuza geçecek ki Venüs sizin zaten doğal yöneticiniz. O nedenle Ekim'in ilk on günü hani bu yeniliği hayatınızda biraz daha taşımak adına daha destekli gözüküyor. Tabii daha detaylarına Ekim ayında değiniyor olacağım. Venüs'ün sizin burcunuza yirmi dokuz Eylül ve sonrasında gelmiş olması sizin o zaman diliminden sonrasındaki süreçte güzelliğinizle daha dikkat çekeceğiniz, özellikle yapacağınız hamlelerde daha böyle hani göz kamaştırıcı olmaktır. Bir şekilde fark edilmektir. Bir şekilde fark edileceğiniz çok da böyle keyifli bir enerjiyi oluşturuyor yirmi dokuz Eylül ve sonrasında. Genel etkileriyle bu şekildeydi sizin için Eylül ayı. Ebced değeri hesaplamalarında Ya Aziz esması çıkmış, doksan dört defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Eğer bir sorunuz olur ise aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz de çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere, hoşça kalın.